Çok heyecanlıyım. Umarım kafamı suyun altına koymam gerekmez. Bunu yapmaya korkuyorum.
Tabii ki de hayır. Siz daha yenisiniz. Size öyle bir şey yaptırmazlar.
Merhaba, ben yüzme hocanız Tuğba. Lütfen benimle gelin, havuza beraber gidelim. Bu sabah tüm havuz bize ait. Eşyalarınızı buraya bırakabilirsiniz. Ben de üzerimi değiştireceğim.
Anne, üstümü değiştirmeme yardımcı olur musun?
Tabii ki.
Suya atlamadan önce duşa girmemiz lazım.
Aa, biraz soğuk. Anne, benimle kalır mısın?
Çok uzakta olmayacağız. Elif'le spa havuzuna gideceğiz.
Çalışmaya başladı. Aa, bana su fışkırtıyor.
İlk önce hepinizin suya alışmasını istiyorum. Şimdi herkes lütfen bir yüzme tahtası alsın. Ve hala suda kendini rahat hissetmeyenler kolluklarını takabilir.
Sabırsızlanıyorum. Ben kolluk istiyorum.
Evet, şimdi yüzebilirsin. Güzel. Şimdi size kurbağalama yüzme yaparken bacaklarınızı nasıl kıpırdatacağınızı göstereceğim. İlk önce havuzun köşesinde alıştırma yapalım. Bacaklarınızı dairesel hareketlerle geriye atın. Ortada birleştirin ve sonra da kıvırın. Kurbağa gibi. Şimdi sıra sizde. Şimdi kolluklarını çıkarsan daha iyi olur. Evet, güzel. Şimdi kurbağa bacaklarını hepinizde teker teker alıştırma yapacağım. Burada bir tane halka var. Buna tutunursunuz ve su yüzeyinde durmanıza yardımcı olurum. Bu kadar. Bacaklarla düzgün daireler.
Bu güzeldi.
Şimdi tahtaya tutunarak ileri yüzmeyi deneyelim ve kurbağa bacaklarını yapalım.
Havuzun ta öbür köşesine vardım.
Şimdiden çok iyi yapıyorsun. Şimdi de yüzerken kolları nasıl hareket ettirdiğinizi göstereceğim. Önünüze doğru esnetiyorsunuz. Suyu bir kenara atıyorsunuz. Kollarınızı göğsünüzün önünde birleştiriyorsunuz ve tekrar önünüze doğru esnetiyorsunuz.
Bak, işe yarıyor.
Bu çok iyiydi. Hey, lütfen suyun içine atlama. Gel buraya biraz daha yüz.
İstemiyorum. Kafam suyun içerisine girecek diye korkuyorum. Gerçekten o kadar kötü değil. Hadi dene.
Bir iki kulaç atmayı dene. Ben seni izlerim. Çok iyi.
Yaptım. Ve şimdi bir daha yapacağım. Çok eğlenceli. Annelerimiz çok şaşıracak.
Bugünlük bu kadar. Haftaya üzerinde daha fazla çalışacağız.
Anne, sana ne öğrendiğimi göstermem lazım.
Ben kaydıraktan kaymak istiyorum.
Anne, dondurma alabilir miyiz?
Tabii ki.
Yuhu, videoyu beğendin mi? Beğendiysen beğene tıkla. Ve hiçbir şey kaçırmamak için kanalımıza üye ol.